Gazeteciler çağırdı, ben bir sahip çıktım havadan ağzım çıkmadı.
Ne oldu? Nereye gideceğim?
Ben burasına çözüm tek başıma bağlı. Yani oğlum işte, saymadım.
Arada şey olsun.
Vallahi evde kal muhabbeti var ya, bence boş verelim. İtalya'da adamlar kimse evlerine bu adam aradı. Genç adam. Efendim, bilindiği üzere bozanın bağışıklık sistemini kuvvetlendirici, gribe karşı etkisi olduğu zaten eskiden beri bilinmekte. Şimdi Türkiye'nin ve dünyanın geçmiş olduğu bu virüsten itibaren biz daha önceden de var olan bu hizmetimizi daha da çok çağrıda bulunarak siz evinizde kalın, biz devletimizin verdiği imkanlar doğrultusunda bozamızı ayağınıza getirelim diye bir kampanya başlattık. Ama bu daha önceden vardı. Biz son zamanlarda daha da fazla bunu duyurmaya başladık.
Nasıl gönderiyorsunuz, ulaştırıyorsunuz bozayı?
Efendim, yakın çevremize, komşu ilçelerimize telefon üzerinden ve sosyal medya üzerinden sipariş alıyoruz. Türkiye'deki tüm Türkiye'ye online satış sitemiz üzerinden verilen siparişlerle kargo ile birlikte gönderiyoruz. Meşe bozası darı irmiği ve yerli mısır unundan yapılır ama Velimeşe bozasını içerken yanında fındık, leblebi ve tarçınla birlikte tüketebilirsiniz.
Çağrınız olacak mı? Evde kal, bozayı biz getirelim gibi.
Evde kal Türkiye, Velimeşe bozasını ayağınıza kadar getirelim. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirelim. Hasta olmayın.
Tamam.